میدونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. میدونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی.
O dönüş keskin bak, dikkat et. İyi mi?
Niye dikkatimi bozuyorsun amcık?
Abi. Abi ne oldu sana? Abi iyi misin? Abi, seni, seni hastaneye yetiştirelim abi. Abi. Ben sana dedim orada keskin dönüş var diye ya.
میدونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. میدونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه.
Ah. Ah.
Abi.
Geçen gün sirkeciye gittim. Hiç sirke satan birini görmedim. <laughs>
İyi misin?
Başım davul gibi olmuş. Ne oldu bana oğlum amına koyayım? En son havada uçtuğumu hatırlıyorum.
Ya ben sana kaç kere dedim orada kes, keskin viraj var diye. Dikkat et dedim sana kaç kere ya.
Ya kemer de takıldı. Kemer koptu. O kadar şiddetli şey yaptım ya, çarptım.
Ya dikkatli olsana sana bir de dedim ben ya.
Tam dedin beş saniye sonra kaza geçirdim oğlum, anasını satayım. Yani hani
Allah Allah, o kadar hızlı sürülür mü ya?
başım çatlıyor şu an ya.
Arabayı aşağıda bıraktım ya.
Ay. Araba nerede? Evet.
İstiyorsan arabaya getireyim. Aşağıda araba.
Biz yanlış yerden... Sen beni yanlış yerden mi soktun?
Aha. Normalde orada G P S'te hata var. Buraymış.
Bekliyorum.
میدونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنم.
Memurum iyi misiniz?
İyi misiniz beyler? Memurum.
Oğlum çok büyük kaza olmuş.
İyi misiniz baylar?
Komiserim. Bende bir şey yok da memurda bir şey var.
Ben iyiyim ya.
Memur bey.
Memur bilinci kapalı herhalde.
Memur bey. İnci kapalı herhalde, evet.
Şey yoktur herhalde ya.
Baksana kaput maput açılmış. Ne olmuş böyle?
Vermiyor ama bilinci kapalı herhalde.
Ya memur bey her şeride gidiyor.
Aynen, ters şeritten geldi memur bey. Bir şey yoktur herhalde ya.
Memurum.
Arabada bir su olması lazımdı. Bir yüzüne su falan.
Aynen torpidoda vardı su.
Memurum.
Memurum yaşıyor musunuz? Memurum cevap verin. Memurum ses verin.
Memur bey.
Hastaneye falan mı götürsek? Kolonyası olan yok mu ya?
Memurun gözler falan gidik herhalde ya.
Konya bir sürü su vardı.
Arabanın altında.
Memur bey.
Sen nasıl oldun ya?
Allah Allah.
İyi misiniz?
İyiyiz biz iyiyiz. Siz nasılsınız?
Memur Bey asıl siz iyi misiniz?
Ben hiç iyi değilim. Ne oldu?
Memurun ters şeride girdiniz, bize çarptınız ya.
Büyük bir kaza yaşadınız memurum. Aha.
Her yerim ağrıyor ya.
Hastaneye götürelim memurum.
Geldiler.
Memur çok büyük bir kaza geçirdi.
Tamam beyler, sakin. Dispatch Lincoln dokuz konuşuyor, bu kafe yakınlarında kod altı. Memurun kaza durumu var. Buraya araya talebim bulunuyor. Hey çavuş, iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Kanaman var mı? Baylar biraz açar mıyız?
Sanırım kaşım ya.
Abi sen nasılsın kişi?
Memur bey geldiğine göre deyin biz gidelim.
A- aynen aynen.
Geçmiş olsun arkadaşlar memur bey.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkürler arkadaşlar, teşekkürler.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی؟ می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی؟ می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی؟
Aa, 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 abi. Aa.
Abi. Aa, abi iyi misin?
Ananı s- Abinin amına koyayım. Abinin amına koyayım.
Aa,
Aa, camdan çıkacağım. Aa.
aa, aa,
Aa.
aa,
Arabada kaldım. Aa.
aa.
Arabada kaldım. Aa, sıkıştım. İtfaiye ara.
Vay be. Abi dur. Kurtaracağım seni. Aa, bacağım.
İyi misin?
Eyvah, bacağım ağrıyor.
Kamyon.
Koltuk koltuk. Yan koltuğa geç.
Amına koyayım ilk sekme. Hani oğlum?
Abi. Ha?
Amına koyayım. Aa. Bacağım.
İnmeseydin keşke. Abi.
Ah.
İyi misin? Abi. Abi kendine gel.
Ah. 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 Ah.
<laughs>
<laughs>
Aa.